Herkese merhaba SCUM ailesi, ben Oğuz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün sizlerle basit olta yapımını göstereceğim. Profesyonel oltada aslında şöyle oluyor. Yerden tamamıyla ürünlerinizi kendiniz buluyorsunuz. İşte oltanın iğnesinden tutun kamışına kadar hepsi tamamıyla yapılamaz. Yerden lootlanarak bulunacak şeyler. Onu göstermeyeceğim. Zaten onu bulması da bayağı uğraştırıcı. Ben size basit bir şekilde nasıl balık tutabileceğinizi ayrıca onu göstereceğim. Eğer olta yapmayı biliyorsanız ve balık tutmanın nasıl olduğunu görmek istiyorsanız, yani nasıl balık tutulur onu görmek istiyorsanız, oltanız varsa ben şu anda dakikayı ekrana koydum. O dakikayı çekip nasıl balık tutulur öğrenebilirsiniz. Ama onun dışında ben size bütün olta malzemelerini nasıl teker teker yapabileceğinizi ve onların eşyalarını nereden bulabileceğinizi söyleyeceğim veya göstereceğim. Hızlıca başlayalım. İlk başta bir kamışa ihtiyacımız var arkadaşlar. Kamış da nerede olduğunu hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir kamışa ihtiyacımız var. Kamış işte burada. Nerede? Aletler ve silahlar. Ben oyunu Türkçe, yani yarı Türkçe oynuyorum. Oyunu düzgün çeviremediği için bazı şeyler İngilizce, bazı şeyler Türkçe. Burada bakın bir tane kamış. Bunun nasıl yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. Bu halatı yerden bulabiliyorsunuz ama kendiniz de halat yapabiliyorsunuz. Onu nasıl yapabileceğinizi de tamamıyla hepsini nasıl yapabileceğini göstereceğim. Bir adet wire diye bir şeye ihtiyacımız var. Bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu bulmanız lazım. Bir adet çiviye, iki adet çiviye ihtiyacımız var. Bıçak. Bıçak benim şu an elimde mutfak bıçağı olduğu için mutfak bıçağını gösteriyor ama herhangi bir taş bıçak bile iş yapıyor yani. Burada herhangi bir bıçak olması problem olmaz. Onun dışında arkadaşlar burada fishing reel diye bir şey var. Yani makara oluyor bu. Bir tane sicimimiz var. Gerek olan diğer itemleri teker teker yapmayı göstereceğim ama ilk başta başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta kamışımızı yapacaktık. Kamış için arkadaşlar iki tane uzun çubuğa ihtiyacımız var. Envanter diyelim. Gördüğünüz üzere çubuklar düştü. Buradan uzun çubuk yazan, evet, bu çubuktan 2 adet ihtiyacımız var. Yani 1, bu da 2. Hemen size ip yapmayı göstereceğim. <clears throat> Ha, bir tane daha zombi geliyor. Evet arkadaşlar, ip yapmayı gösterecektim ama iki seferdir zombiler saldırıyor. Birincisi burada, diğeri de burada. İki seferdir zombiler saldırdı. Ufacık bir problem yaşadık ama onun dışında bir şey olmaz. Şimdi buradan uzun çubuğun üzerine gelip sağ tık yaptığınız zaman küçük çubuk kes diyor. Bizim 5 adet küçük çubuğa ihtiyacımız var. Bir tane ip yapabilmek için. İpimiz de nerede hemen göstereceğim. Gördüğünüz üzere eşyalarda hemen burada basic'te duruyor. Hatta no skill'de direkt. Özür diliyorum, yanlış bir şekilde söyledim. Şimdi buradan küçük bir tane ip yapacağız. Bundan 2 tane ihtiyacımız var. Bu ip uzun olmadığı için arkadaşlar bir tane yetmiyor. 2 tane lazım. Şimdi 2 tane daha küçük çubuğumuz var. Bunu da götürelim. İleride bir tane daha kesmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, gerekli kalan itemlerimizi de bulacağız şimdi. Evet. <clears throat> Şimdi iki tane ipimiz oldu. İki tane uzun çubuğumuz var. Bir adet wire, yani plastik bir şeye ihtiyacımız var. Bunu nerelerden bulabiliriz? Şimdi ben burada arayacağım ama belki bulamama şansım var. O yüzden ben size nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Böyle bir deponun içinde belki bulabilirsiniz. Bazen şansa denk geliyor. Bazen hiç çıkmayabilir. Ama genellikle böyle yerlerden bulabilirsiniz. Mesela arayalım. Gördüğünüz üzere bakın küçük araç kutusu falan çıktı. Bakın wine cork diye bir şey var. Bu tıpa. Aa bak gördüğünüz üzere buradan çıktı. Çiviyi de aynı şekilde böyle arayarak bulursunuz arkadaşlar. Çiviler de genellikle buralardan çıkar. Böyle yerleri arayarak çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi ben hemen ipimi şuradan alayım yerden kaybolmadan. Şu ipi de buraya aldım. Evet, iki tane uzun çubuk, ip, wire. Şimdi iki tane çiviye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakın şurada da gösteriyor. İki adet çiviye ihtiyacımız var. Bu iki adet çiviyi de ben bulup geliyorum şimdi hemen. Hatta bulunca da size videoyu da göstereceğim. Buraya da bakalım. O ne? Çivi kutusu mu? Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere %100. Çivi kutusu da buldum arkadaşlar. Şu anda çivi kutusu, bir şey daha çivi ihtiyacımız olursa direkt çivi kutusu buldum. Dediğim gibi böyle garajları araştırarak bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çivileri bunun içinden çıkar yapalım. Evet, yere düştü hemen bir tanesi. Bir tane daha lazımdı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane olta yapabiliyoruz. Bütün itemlerimiz var. İşle diyoruz. Kamış daha doğrusu. Oltanın için daha bir sürü ihtiyacımız var. Eşyaya ihtiyacımız var. Şimdi oltamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi olta yere düştü. Bunu böyle sırtımıza alalım arkadaşlar. Şimdi evet, drone geldi. Bize <clears throat> birkaç item daha lazım. Mesela olta için bir tane ipe ihtiyacımız var. Yani sicime ihtiyacımız var. Şimdi bu sicimi nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben size onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gece olmadan hızlıca şunu yapalım. Çünkü hem gece olunca bir şeyler gözükmez. Arkadaşlar girdiğim evden bir tane çanta buldum. Bunu kesip bez parçası yapacağım. Şimdi bunu kesiyoruz. Baltayla kesiyor benim adam. Bunu tabii ki de mutfak bıçağıyla falan kessek daha fazla parça verir miydi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü <clears throat> rock strip var. Bu rock striplerin üzerinin 5 tanesine gelip arkadaşlar böyle tıklıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki basit halat. İşle basit halat. 5 tane lazım arkadaşlar bundan. <clears throat> Şimdi birleştiriyor. Yani en basit böyle yapabilirsiniz. Elinizde mesela bir tane wire vardır, iki tane yoktur. O yüzden bir taneyle de yapabilirsiniz. Sonra gelip bunun üzerine arkadaşlar işle diyorsunuz. Basit halatı. Gördüğünüz üzere bir tane de sicimimiz oldu. Şimdi takalım sicimimizi. İlk sicimimizi takalım. Sicimimizi taktık. Bize şimdi lazım olan itemlerden birisi makara. Bu makara olmadan balığı tutup da çekemezsiniz. O yüzden bu makaraya ihtiyacınız var. Kalasa ihtiyacınız var arkadaşlar. Kalası nasıl yapacaksınız? Bir ağacı kesmeniz lazım. Kestiğiniz ağacdan bir kütük düşecek ve bu kütüğü kalasa böleceksiniz. Ben hemen uygulamalı olarak da göstereyim. Şimdi geliyorsunuz. Bu ağacı kes diyorsunuz arkadaşlar.
Evet, kütük çıktı. Sonra geliyorsunuz bunu kalası kes diyorsun. Kalas kes diyorsunuz direkt. Yani bu kadar basit yapılıyor. Sadece bir adet baltaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Şimdi iki adet bize bundan diyordu ama biz bunu elimize almamız lazım. Ama alamıyoruz. O yüzden burada kalsın, biz bunları kullanacağız sonra. Şimdi arkadaşlar bize iki tane şarap tıpası lazım. Bu şarap tıpasından ben bir tane biraz önce lootlarken buldum. Bundan bir tane daha arayacağım şimdi. Bundan iki tane ihtiyacınız var. Bunun dışında hiçbir şeyle olmuyor. O yüzden maalesef bunu bulmak zorundasınız. 4 tane de çiviye ihtiyacımız var. Biz çivi kutusu bulmuştuk. Çivi kutusu bulduğumuz için de çivi aramayacağım. Direkt bunu arayıp geliyorum. Arkadaşlar genellikle bu şarap tıpası mutfaklardan çıkar. Şöyle mutfaklara bakalım. Bunlar aranmıyor. Şu. Aynen. Bir tane daha şarap tıpası arkadaşlar. Şarap tıpası da bulduk bir adet. Böyle mutfakları falan ararsanız genellikle çıkar. Yani bazen gereksiz yerlerden de çıkıyor ama genellikle böyle mutfak tarzı yerlerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen biz biraz önce zombi seslerinden nefret ediyorum. Biraz önce craft yaptığımız yere dönelim. Arkadaşlar dediğim gibi çiviye ihtiyacımız var aslında ama ben çivi kutusu bulduğum için çiviye ihtiyacım yok şu anlık. Evet, şu anda 4 tane daha çivim olursa 4 tane çivi çıkaralım. Şöyle 1, 2, 3, bu da 4. Evet arkadaşlar, makaramızda yaptık. Makaramızdan sonra birkaç eşya daha gerek. Ondan sonra işlemimiz tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şimdi makaramızda oltamıza takalım. Şöyle. Şöyle 1, şöyle 2. Tamam. Makaramıza taktık oltamıza. Şimdi arkadaşlar bu makaranın yanına bir de şamandıra lazım. Pardon, sicimin üstüne şamandıra lazım. Şamandıra aslında arkadaşlar çok basit yapılıyor. Bir tane daha yine şarap tıpasına ihtiyacınız var. Ya da arkadaşlar bir yerleri lootlarken yine de çıkabiliyor karşınıza. Ben yine arayacağım. Bakacağım bulabilir miyim inşallah. Biraz önce çok uğraştırdı beni. Arkadaşlar şimdi şamandıra yapmak için bu sadece tek başına yeterli değil. Bir tane zombi öldürüp onun kemiğiyle iğne yapmanız lazım. Şimdi hemen göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar, zombiyi öldürdükten sonra kes diyorsunuz. Ondan sonra böyle parçalara ayrılıyor. Bu parçalarını da kesmeniz lazım. Bunu da keselim. <clears throat> Pardon. Bunu kesemiyoruz. Şöyle yere bakalım. Ha, kemikleri çıktı zaten arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işle kemik iğnesi diyor. Bu kemik iğnesini yap diyorsunuz. Şöyle.
Bayağı da bir gözüm kaşındı. Aynen, kemik iğnesini yap diyorsunuz. Ondan sonra bunları birleştirip gördüğünüz üzere fishing flosser diyor. Bu yani şamandıra demek. Şamandırayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Türkçelerini söylüyorum ki daha yapmanız kolay olsun. Mantığını anlayın şeyin. Sonra bunu alıp böyle takıyorsunuz. Arkadaşlar bir tane yapmanız gereken bir işlem kaldı. Onun dışında hiçbir <laughs> şeye ihtiyacınız yok. <clears throat> Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane şişe bulmamız lazım. Ama bu metal şişe, yani kola şişeleri oluyor ya metal. O kola şişelerinden bulmanız lazım arkadaşlar. Onu da böyle police station'lar ya da mesela atıyorum otomat makineler var. Otomat makinelerin içinden bulabilirsiniz ya da çöplerin içini karıştırarak daha rahat bulabilirsiniz. Mutfaklarda ya da marketlerde bulabilirsiniz. Şöyle çöpün içini karıştıralım. Şöyle çöpün içini karıştıralım ama orada var bir tane gördüğünüz üzere. Buradan da çıktı bir tane. Burada da hatta bir tane basit halat var. Neyse. Bunu döker içelim arkadaşlar. Benim susuzluğum da vardı. Hepsini içiyorum ben. Sonra ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. İğne yapacağız arkadaşlar bununla. Bununla da iğne yaptıktan sonra bütün her şeyimiz tamam diyebiliriz. Şimdi bunu şöyle elimize alalım. Yere yere attık yanlışlıkla ya. Bunu şöyle bıçağı seçiyorsunuz. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fishing hook diyor. Yani balık iğnesi. Arkadaşlar balık iğnesini de yaptık. Şimdi sadece bir tane balık yemine ihtiyacınız var. Yani fishing bait. Herhangi bir şeyin öldürebilirsiniz. Mesela bir hayvan öldürürsünüz, onun etinden yapabilirsiniz. Veya biraz önce zombi öldürdük. O zombinin etinden yapılıyor mu bilmiyorum ama onu da deneyeceğim şimdi. Ya da böyle itemler toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Şunların etlerini kesebiliyoruz mu? Hayır, kesemiyoruz. Oo, bir sürü karın organı var ya. Ne alaka bunlar? Evet arkadaşlar, arabada benim bir tane keçi bifteğim var. Bir tane de tuttuğum balığın eti varmış. Şimdi bunu kesip gördüğünüz üzere make fish bait diyor. Yani balık yemi yapacağız. Gördüğünüz üzere 3 tane et çıktı. Bunları böyle parça parça halinde tutuyorum. Bundan da fish bait yapalım. 3 tane de bundan çıktı arkadaşlar. Aa, bundan daha fazla çıkıyormuş hatta, ben bunu bilmiyordum. Yine öğrendim. Evet arkadaşlar, balık yemi yaptık şimdi. Balık yemi yaptıktan sonra oltamızı elimize alıyoruz. Balık yemini takıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz önce balık tuttum ama kayıt açmayı unutmuşum. Hatta balık düşmediyse burada bir yerde olması lazım. Ha, gözükmüyor. Neyse, sorun değil. Hemen ne yapıyorsunuz gösteriyorum. Balık tutmayı göstereceğim şimdi basit bir şekilde. Şimdi arkadaşlar mouse'un sol kliğiyle basıyorsunuz. Oltamız açıldı. Sonra sol kliğe bir kez daha basılı tutup ileri doğru atıyorsunuz. Zaten şamandıra yukarıya doğru çıktı, gördünüz, beyaz. Şimdi arkadaşlar bu şamandıra suyun içine girdikten sonra, yani balık yemi yedikten sonra, yemi dışı içeri batırdıktan sonra mouse'un sol tıkına bir kez basıyoruz. Ondan sonra shift'e basıp mouse'un scroll tuşuyla kendimize doğru çevirerek <clears throat> Avucumuzun içine doğru çevirerek balığı kendimize doğru çekiyoruz. Ama ipi kopartmamamız lazım. Şimdi balık gelsin, detaylı bir şekilde aynı şeyi göstereceğim, dediğim şeyi. Şimdi balığın yemesini bekliyoruz. Hala tık yok. Acaba yem takmadık mı? Yo, taktık. Balık işi sabır işidir arkadaşlar. Gerçekten de <laughs> bayağı bekledik şu anda. Biraz şöyle kendimize doğru çekelim. Bakalım balık vuracak mı? Şöyle biraz yakınlaştırdık. Şamandıranın yerini değiştirdik. Bakalım. Ha bakın, bu arada balık yerde gözüküyor. Şimdi envanterimizi aldık mı? Evet. Şöyle kendimize doğru çekelim oltayı. Bir kez daha atalım. Bakalım şans getirmedi bu sefer attığımız. Acaba oltamızın bir yeri mi koptu da böyle gelmedi? Bakalım yemimiz de var aslında. Bir kez daha atıyorum arkadaşlar. Bakın şamandırayı yine görüyoruz. Evet, balık geldi arkadaşlar. Şimdi mouse'un scroll tuşuyla kendimize doğru çekerken bakın şu sağdaki mavi ibareyi en yukarıya getirmemeye çalışacağız. Çünkü o zaman oraya gelirse oltamızın ipi kopar ve balık da kaçar. Ve bir defa daha bütün malzemeleri toplamak zorunda kalırsınız. O yüzden baştan söylüyorum, uyarıyorum. Şimdi balık geldi, yavaş yavaş kendime doğru çekiyorum. Evet, evet geldi, hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ondan sonra 1'e basıp keep diyorsunuz. Evet, balık da şu anda elimizde. Tabi bu balık küçük bir balık. Bu balığı tuttuktan sonra bunu make fish bait diyerek yeniden bunu yem olarak oltanızın ucuna takabilirsiniz ve daha büyük balıkları hedefleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de taktığınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan bu böyle videoların devamını, böyle tricklerin, yani böyle kolay yapılabilir şeylerin aslında yapamadığınız şeyleri kolay bir şekilde nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ben internette böyle videoları çok araştırıp bulamadığım zaman çok sinirleniyorum. Türk arkadaşlarıma da böyle yardımcı olmak istedim. Çünkü İngilizce çok fazla video var ama bazıları böyle konuşmaları, İngilizceleri çok akıcı olmuyor. Bazıları gerçekten kendi dillerinde video çekmişler. Aynı Türklerin yaptığı gibi. Ben de Türk arkadaşlara yardımcı olmak için böyle bir video çekmek istedim. Alttan videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Balık tutarak da böyle kolayca yemek avlayabilirsiniz. Eğer hiç silahınız yoksa böyle hani avlanmak için böyle bir hayvan öldürmeniz gerekiyordur.
Ama hayvanı öldüremiyorsanız böyle balığı kolay bir şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. Alttan videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.